Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün 2 Nisan Perşembe, Güney Yengeç Burcu'nda başlıyoruz büyüyen fazda. Gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde de üzerine konuşuyor olacağız. İlk açımız ayın Neptün'le yapacak olduğu üçgen açı gece saatlerini kapsıyor. Saat 01.22 ve 03.22 aralığındaki 2 saatlik zaman dilimi olaylara olan bakış açımız biraz daha pozitif olma yönünde. Daha umutlu, daha akışta, daha sakin ve huzurlu bir enerji barındırıyor. Hani gece saati olarak bakıp geçmemek lazım. Hani bu süreçte özellikle belki bir süredir yaşadığımız huzursuzluk, içsel olarak rahatsızlık enerjisini birazcık geride bırakabilecek olduğumuz bir süreç. Ta ki öğle saatlerine kadar 11.48 itibariyle kesinleşecek ama biz etkisini 10.48 itibariyle hissedecek olduğumuz ve saat 1'e kadar da az çok hissedilecek olan ayın öncelikle Jüpiter, sonrasında da Plüton'la yapacak olduğu karşıtlıkla birlikte enerji birazcık negatife dönecek gibi görünüyor. Ay ile Jüpiter arasındaki karşıtlık özellikle duygusal anlamda ve ki Ay Yengeç Burcu'nda olduğu için güvenlik algısı ön planda. Yani güvende olmak, korunmak, kollanmak enerjisi ön planda. Hani burada sanki kendimizi yalnız bir şekilde korunmuyor ve tehlike içerisindeymiş gibi hissettirebilir ve olaylara yaklaşımımız birazcık abartı olabilir. Çünkü sonrasında da Plüton karşıtlığı da var. Buna dair bir aksiyon almak, manipüle etmek, yeri geldiğinde zorlama enerjisi de güdebilir. Hani mümkün olduğu kadar mantık çerçevesinde düşünerek ilerlemekte fayda var. Hani 1'e kadar etkisi devam ediyor ama bu şey gibi değildir. Hani bir şeye mutlu olursunuz ve sonrasında o yavaş yavaş söner. Ama kaos ve kriz ortamları tohum atıldıktan sonra büyüme eğilimi güden enerjilerdir. Hani mümkün olduğu kadar kendimizi düşünerek, düşüncelerimizi kontrol etmeye yönelik bir yaklaşım sergilemekte fayda var. 19.48'de enerji biraz yükseliyor. Saat 20.48'e kadarki süreç Ay ve Venüs arasındaki sekstil açı ile birlikte hani dostlarımızdan, sevdiklerimizle iletişime, hoş sohbete girerek, işte sevgi paylaşımları yaparak belki hani 2 saatlik zaman dilimini mümkün olduğunca daha kendimizi yükseltme eğiliminde güdebiliriz. 21.26'da yani 19.48'den 21.26'ya kadarki süreç zarfında ay boşlukta ilerliyor olacak. Herhangi bir girişim, bir olay başlatma, aksiyon alma hususunda çok uygun bir zaman dilimi değil. 21.26'dan sonra bu tarz bir çabamız ve güdümüz varsa değerlendirilebilir. 21.26'da Ay Aslan Burcu'na geçiyor ki burada Önümüzdeki 2,5 günlük süreç zarfında merkezde olma, birey olarak görünür olma, sahnenin önünde olma, empati bekleme, onay alma ihtiyacımızın ön planda olacağı bir zaman dilimini gözlemliyoruz. Önümüzdeki 2,5 gün ayın Aslan Burcu'ndaki o serüveni hani kimliğimizi ortaya koyma hususunda bizi bir noktada itecektir. Günün son açısı 22.48'de kesinleşiyor. Biraz da zorlayıcı bir enerji. Ayın Satürn'e yapacak olduğu karşıtlık hani gün genel hatlarıyla çok bizi yumuşatan bir etki barındırmıyor diyebilirim. Saat 23.48'e kadar aslına bakarsanız da etki devam edecek olduğunu görüyoruz. 21.48 itibariyle de başlayacak. Ayın Satürn'e yapacak olduğu karşıt açı. Özellikle görev ve sorumlulukların hatırlanacağı ve şu an belki de mevcut yaşadığımız kısıtlanma etkisi neticesinde bunlara dair adım ve aksiyon alamıyor oluşumuz ki Satürn biliyorsunuz artık Kova burcunda. Yani birçoğumuz işlerini şu an evinden yönetiyor, işte okulların ev içerisinde şu an aksiyon almış olması, işte öğrencilerin evden derslerini yürütüyor oluşları, ileriye dönük bir hani huzursuzluk, belirsizlik, bir şekilde kendimizi güvende hissetmiyor oluşumuzu tetikleyebilir. Akşam saatlerinde hani mümkün olduğunca mantık çerçevesi içerisinde telaş yapmadan gereğini yaparak. Çünkü Satürn Oğlak'ta da abartıya kaçılmasından hoşlanmadı. 29 derece Oğlak itibariyle bu olayların gündeme gelmesini sağladı. Şimdi Satürn Kova'da da diyor ki mantık çerçevesi içerisinde gereğini yaparak farklı marjinal duruma uygun çözümler bularak ve bununla birlikte ilerleyerek devam etmemizi istiyor. Aynı zamanda iletişim konularında da Satürn Kova bize bu noktada ne yaptı? Yeni çözümler bulmamıza sebebiyet verdi. Hani enerji bu yönde evrilecektir. Süreç bu yönde kendi yolunu bulacaktır. Çok fazla ruhsal olarak da kendimizi çökertmeden önemli olan bu, ilerlememiz gerekiyor. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.